Selamun aleyküm dostlarım. Yeni bir Clash of Clans videosuna tekrardan hoş geldiniz. Kapak fotoğrafından ve videonun isminden gördüğünüz üzere bu videomuzda nasıl hızlı bir şekilde hesabınızı kasarsınız, nasıl hızlı bir şekilde maxlanırsınız, ben nasıl iki bin yirmide bu hesabı açtım, artık iki bin yirmi beşte maxladım, hangi taktikleri kullandım, bunları sizlere göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Sizlerden ricam videoya bir tane beğeni bırakmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Ayrıca da kanalıma abone değilseniz abone olarak bana çok destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Cansınız, ciğersiniz. Bütün destek gösteren herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Tamamdır. Başlamak istiyorum şundan. Hesabı açtınız. Şimdi e, ben maxlanamıyorum, maxlanmakta zorluk çekiyorum, ne yapabilirim diye çok fazla yorum vardı. İstedim ki bu videoyu hazırlayayım. Şimdi ne yapıyorsunuz? Hesabı açtınız. Şöyle Kasım Belediye Binası altı yedi gibi kastığınız gibi güzel bir klan bulun. Klan da bu arada on seviye üstü e, tavsiye ederim. Klanınız da yoksa şöyle göstereyim. Benim klana buyurup gelebilirsiniz diyorum. Etiketi şu anda görüyorsunuzdur. Tamamdır. Bir klan buldunuz. on seviye üstü klanı tavsiye ederim. Neden? Bağışlar falan iki seviye fazla gittiği için, yani iki seviye yüksek gittiği için on seviye klanı tavsiye ederim. Tamam, klana katıldınız. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Aktif olarak klan savaşla. Bu arada aktif bir klana katılın. Ha, gidip de on seviye öyle bir klana katılmayın. Aktif bir klana katıldınız. Klan savaşlarınızı aksatmıyorsunuz. Klan savaşları yapıyorsunuz. Neden? Klan savaşlarının bittiği gibi işte yardımcı lidere ya da liderlere, lidere daha doğrusu ya da yardımcı liderlere söyleyin. Klan savaşı bittiği gibi klan savaşını başlatsınlar. Neden klan savaşlarına katılıyorsunuz? Öncelikle buradan gelen ganimetler var. Bu ganimetlerle tabii ki de depolarınıza yardımcı olacaktır bu ganimetler. Bu ganimetlerle e, nasıl söyleyeyim yükseltme yapabileceksiniz. Ondan sonra cevherler var burada. Cevherlerle ekipmanlarınızı yükseltebileceksiniz, maxlayabileceksiniz. Ondan sonra bu klan savaşlarına katılmanız sizin elinizi daha nasıl söyleyeyim orduya falan daha güzel alıştırıyor tabii ki de. Daha iyi saldırı performansı gösteriyor olabileceksiniz. Klan savaşlarını bitirdik, koyduk bir köşeye. Ondan sonra oyunumuzda klan oyunları denilen bir şey var. Şöyle mesela şu anlık var. Klan oyunlarını açtım. Görüyorsunuz e, altta dört bin puan diyor. Ödüller kısmına geldiğim zaman beş tane, daha doğrusu altı tane slotumuz var. Bazı hallerde yedi tane slotumuz oluyor ve puanımız dört bin değil beş bin puan oluyor. Bu dört bin puanı tamamladığınız zaman ne oluyor? Mesela üç yüz dokuz, üç bin dokuz yüz puan yaptınız ama dört bin puan yaptığınız zaman dört bin puanı yani fulllediğiniz zaman bu barı bir tane ödül bedavadan yani bonus olarak kazanabiliyorsunuzdur. Yani mesela <clears throat> altı tane ödülü her slottan bir tane ödül çektim. Ondan sonra yani dört bin puanı yaptığım e, süreçten konuşuyorum. altı slottan bir tane ödül çektim. Ondan sonra geliyorum bonus öğe olarak bir tane daha ödül çekiyorum. Klan oyunlarını da tamamlamanızı yani dört bin puan yapmanızı tavsiye ederim. Ondan sonra oyunumuzda neler var? Etkinlikler falan geliyor bazen şu kısma. Etkinlikleri de tamamlayın. Neden? Orada da dört yüz T P veriyor. yirmi beş taş veriyor. Ondan sonra e, iksir falan da veriyor. Yani iksir derken büyülü E falan da veriyor. Tamamdır. Bu da bir köşede dursun. Ondan sonra klan savaş ligleri var. Önemli olan oyunumuzda çok önemli. Şöyle göstereyim. Madalyaları buradan görüyorsunuz. Klan savaş liglerinde e, orta şekerli bir ligde olan klana katılmanızı tavsiye ederim. Orta şekerli dediğimde şöyle kendi klanımı göstereyim. Şöyle Kristal iki ligindeyiz şu anlık. İnşallah Kristal bir ligine çıkmayı planlaştırıyorum Allah'ın izniyle. E, Kristal Lig'de takılın. Usta Ligi falan e, düşük belediye için e, tabii ki de tavsiye etmem. Neden? Tokatlarlar sizi. Zaten almaz e, o klan e, sizi o lige. Öyle düşünüyorum. Zaten ben Kristal Lig'e belediye binası on iki almıştım. on üç mü almıştım? Ama on iki hesaplarım en sonda e, belediye binası on iki hesaplarım vardı. Artık Kristal iki liginde onları on üçe basacağım. Yani bildiğiniz gibi tokatlarlar sizleri orada. Onun için <clears throat> orta şekerli bir e, lige katılın söyledim. Tamamdır. Ne yapıyorsunuz? Klan savaş liglerine katılıyorsunuz. Oradan gelen e, madalyalarla daha doğrusu geliyorsunuz. Buradan tabii ki de altın iksir değil de biriktirin. Duvar yüzüğü de almayın. Çekiçleri almanızı tavsiye ederim. Kahramanlar çekici alın. Bilmem savaş çekici alın. Büyü çekici alın. Cidden çok yardımcı olacaktır. Paralı kısmında dokunacağım millet, merak etmeyiniz. Tamamdır. Klan savaş liglerini de koyduk bir kenara. Başka oyunumuzda neyimiz var? Günlük yıldız bonusu var. Şu an ben tamamlamışım zaten. Aşağı tarafta görüyorsunuz, işaretlemişimdir. Yıldız bonusu sonrakine yedi saat kırk dört dakika. Yıldız bonusunu günde e, oyunda oluyor. Gün içerisinde yıldız bonusunu tamamlıyorsunuz. beş tane yıldız alıyorsunuz. Oradan size bonus olarak tabii ki de şöyle klan kalenize göstereyim. Klan kalenize altın iksir, kara iksir geliyor. Cevherler geliyor. Tabii ki de altın iksir, kara iksir inşaatçılara yardım. Cevherler ise e, şöyle göstereyim. Ekipmanları yükseltmenize yardımcı oluyordur. Yıldız bonuslarını da, günlük yıldız bonuslarını da aksatmayınız. Zaten gün içerisinde e, bu arada şunu söyleyen arkadaşlarım var. Maxlanamıyorum, e, hesabımı kasamıyorum. İnşaatçılar falan beşi de boşta. Artık e, hesabı kasamıyorum diye bir şey oyunda yok millet. Öyle bir e, laf artık oyunda yok. Neden yok? E, ordunun eğitim süresi falan kalktı. Bas sinsileri e, zaten eğitim süresi yok. Gir köye, al bir yıldızını, al ganimetini çık. E, zaten yarım saat kasarsan depolarını doldurursun. Belediye binası on on bir on iki sularında. Zaten bunun e, zor bir şey değildir diye düşünüyorum. Artık ben hesabımı kasa, kasamıyorum diyenler varsa şu sorunu kendilerinde arasın. Oyunda aramasın lütfen. Oyun artık bundan başka daha ne yapsın yani? Eğitim süresini de kaldırdı. Bedava ganimet mi versin?
Yani depolarınızı bedavada, bedavaya mı doldursun? Öyle bir şey de olmasın yani artık. Ya kendiniz de bir zahmet kasın. İşte kolsuzluk bunun yüzünden yaranıyor. Saldırı yapmayan, yapmak istemeyen arkadaşlar var. Bu arada <clears throat> bu, bu lafımı yanlış anlamayınız lütfen. Saldırı yapmak istemeyen arkadaşlar var. Ee, saldırı yapmıyorlar işte, ben hesabımı e, kasamıyorum, maxlayamıyorum. Saldırı yapmıyorsan, ganimet kasmıyorsan tabii ki de hesabını kasamazsın, inşaatını çalıştıramazsın. Tamamdır, inşaatçıdan konuşmuşken gelelim inşaatçılara. Millet, inşaatçıları boşta bırakmıyorsunuz. İnşaatçılarınızın dört tane mi, beş tane mi, altı tane mi tıkır tıkır çalıştırıyorsunuz. Bak bu çok önemli. Tıkır tıkır çalıştırıyorsunuz. Boşta bırakmıyorsunuz. Mesela güdümlü hava mayını dört saat beş dakikası var. dört saat beş dakika sonra boşa çıkacak. Boşa çıktığı gibi yeniden e, hem e, o inşaatçıyı yükseltmeye alacağım. Yani inşaatçıları boşta bırakmayınız. Taktik konusuna geldiğim zaman. Taktik konusuna geldiğim zaman şöyle köyümü e, yapmaya. Ne var köyümde? Bir bakmak istiyorum. Tamam, şunları bir kaldırayım. Ondan sonra geçeyim maymuncuk tarafa. Tamam. Ee, etkin bir dakika. Etkin olarak ayarla dedim. Şimdi millet, ee, şunu tavsiye ederim sizlere. Ağır savunmalar var. Bir de yan savunmalar diyelim. Ağır savunmalara okey koyalım. Ee, cehennem kuleleri, X yayları, kaya saçarlar. Ondan sonra e, monoliti falan atalım ağır savunmalara. Ama yan savunmalarda olsun, okçu kuleleri olsun, havanlar olsun. <clears throat> Büyük kuleleri olsun. Bunu da yan savunmalara atalım. Öncelikle ne yapıyorsunuz? Hesabınızı mesela yeni bir belediye binasına geçiş yaptığınız zaman yeni gelen binaları alıp dikiyorsunuz. Ondan sonra önceliğim şudur. Benim önceliğim şudur bu arada. Ben bu taktikle maxladım. Tabii ki de maxlamak isterseniz e, dinleyebilirsiniz. Bu benim taktiğim bu arada. E, Klan Kalesi'ni önce yeni belediye binası açtınız. Yeni gelen binaları, duvarları aldınız, diktiniz. Şimdi Klan Kalesi'ni önceliğiniz yükseltiyorsunuz. Laboratuvar önceliğiniz yükseltiyorsunuz. Ondan sonra şöyle laboratuvarı görüyorsunuz. Burada Klan Kalesi, laboratuvar, şunları söyledim. Başka kahramanlar salonu. Evet, kahramanlar salonunu yükseltiyorsunuz. Neden? Herolarınızı kahramanlar salonunun yükselmesi neticesinde maxlayacaksınız. Başka neyimiz var? Ondan sonra tamam, geçelim. Bunları maxladınız. Geçelim ağır savunmalara. İşte bir tane cehennem kulesi basın mesela. Bir tane e, ordu kampı basın ya da büyü fabrikası basın. Bir tane X yayı basın. Ondan sonra gelin kışla basın ya da kara kışla basın. Daha sonra heroları millet maxlamayı <clears throat> unutmayınız. Bunu hep söylemişimdir. Hero yoksa oyun yok dostlarım. Hero yoksa oyun yoktur. Herolarınızı maxlayın. Yani mesela beş tane inşaatçınız vardır. Bunun üçüyle mesela bir tane X yayı, bir tane kaya saçar, bir tane de atıyorum şöyle monoliti maxlıyorsunuz. İki tanesini e, Barbar Kral'la Kraliçe'ye ayırın. Ya da bilmem Barbar Kral'la Büyük Koruyucu'ya ayırın. Ya da Kraliçe ile Şampiyona ayırın. Yani üç tane savunma yükseltin. İki tanesiyle de hero yükseltmesi yapın. Daha sonra laboratuvarda yükseltmeyi lütfen unutmayınız. Birliklerinizi yükseltin. Şunu da söylerim hem, her zaman. Şimdi birlikler tarafında sıkıntılı olan durumumuz ne? <clears throat> Mesela Ejder, Balon, Yıldırım kullanan arkadaşlarım var. Yeni belediyeye geçiş yaptığı zaman tabii ki de yeni seviye geliyor. Ejder, Balon, Yıldırım'a. Ee, Ejder, Balon, Yıldırım basmak yerine gidiyor, Barbar basıyor. Şimdi Barbar'ı basma. Neden Barbar basıyorsun? Önceliğin hangi ise, yani hangi orduyu kullanıyorsan öncelikle o orduyu, daha doğrusu o birliği basmalısın. Mesela önceliğin barba, önceliğin derken yani sen ba, e, balon, ejder, yıldırım ordusu kullanıyorsan geliyorsun. Fark etmez yani, bu üçünü maxlıyorsun. Yani önce gel barbar, e, balon yine yap, barbar bırakmayacak ya yakamızı. Balonu maxlıyorsun. Balon bittikten sonra tabii ki de belediyenin seviyesinde maxlıyorsun. Belediye binası dokuzda balonu on bir yap söylemiyorum yani. Balonu belediye binasının seviyesinde maxlıyorsun. <clears throat> Ondan sonra geçiş yapıyorsun. Ejderi maxlıyorsun. Ondan sonra ejder bittikten sonra geçip yıldırımı maxlıyorsun. Tamam mı dostum? Bunu yapıyorsun. Ordun buysa, bunu kullanıyorsan kullandığın ordunu maxlamanı tavsiye ederim. Tamamdır. Ondan sonra geçebilirsin işte. Ordunu bitirdin. Geç zehir büyüsü bas. Geç bu arada ee, ee, şifa büyüsü bas. Mesela iyileştirme büyüsü bas. Yetiyi bas mesela, bunu söylüyorum. Bu arada çekiçler varsa e, lig madalyaları tarafından çekiçleri kara iksirli birliklerden. Önceden öyle yapıyordum ama artık kara iksirde kasılır. Bu arada oyunda bir deyim var. Oyunda bir söylenim var. Oldlar bu e, deyimi, bu söylemi bilecekler ve videoyu da beğenecekler. Kara iksir toplanmaz millet. Kara iksir kasılır. Kara iksiri toplamayın. Zaten eskiden de böyleydi bu. Şimdi de böyle. Kara iksir toplanmaz. Kara iksir kasılır. Kara iksirinizi kasın ama çekiç falan varsa kara iksirli birlikler tarafında kullanmanızı tavsiye ederim ya da büyüler tarafında kullanmanızı tavsiye ederim. Neden? Hero'lar ee, şöyle söyleyeyim, bir zamandan sonra çok pahalıya geliyor. Mesela iki yüz bin, üç yüz bin e, kara iksire denk geliyor yükseltmesi. Onun için çekicileri falan bu taraflara basabilirsiniz diyorum. Tabii ki de çekiciniz yoksa e, sinsiyle basın, bir saatlik e, e, şey yapın. E, neydi ya? Bir saatlik ganimet kasın. Kara iksiri de kasarsınız, ondan sonra yükseltme yaparsınız. Laboratuvarda bu şekilde kapattık. Hero'ları da söyledim. <clears throat> Gelelim ondan sonra demirciye. Demirciyi kasmak için, yani ekipmanları yükseltmek için ne yapacaksınız? Soran arkadaşlar var. Şimdi klan savaş ligleri, klan, oy-, e, klan oyunları değil. Klan savaş liglerine katılın. Zaten orada saldırılardan geliyor. Klan savaşlarına katılın. Oradan da cevherler geliyor. Sonra bir tane tüyo vereceğim. Baskın hafta sonu denilen bir şey var oyunda. Baskın hafta sonunu yapıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Baskın madalya, madalyaları dedim. üç yüz altı madalyam var. Şimdi ekipmanlarınız düşükse ne yapıyorsunuz? Yıldız cevher, ışıltılı cevher, parlak cevher. Bunun hangisi azsa gidin üçünü de alın, söylemiyorum. Mesela şöyle gelmek istiyorum. Nerede benim demircim? Demircim şurada. Görüyorsunuz elli binden <clears throat> ne oldu ya boğazıma?
elli binden kırk yedi bin benim şöyle göstereyim parlak cevherim var. Ama yıldız cevherde millet e, takıldım. otuz iki yıldız cevherim var. Demek ki neymiş? Benim yıldız cevherim azmış. Geliyorum her bask-, e, baskın hafta sonunu yaptıktan sonra e, geldim şuraya. Yıldız cevher mesela yedi yüz baskın madalyası veriyorum. on tane yıldız cevher çekiyorum. Her hafta bunları yapın. Ya ışıltılı cevheriniz azsa e, basın altı yüz madalya, yüz tane oradan ışıltılı cevher alın. Ya parlak cevheriniz azsa basın yedi yüz madalya, bir K parlak cevheri alın. Bunu da tavsiye ederim. Şöyle, e, sonra ganimetiniz mesela yoksa, e, bu arada altıncı inşaatçıda bunu yapıyorum. Karanlık tarafta mesela inşaatçı altına ya da inşaatçı iksiriniz e, yoksa altıncı inşaatçıya doğru oynayacaksanız e, hero yükseltmesi yapacaksınız. Savaş makinesi ya da helikopter yükseltmesi yapacaksınız ama ganimetiniz yok, inşaatçı iksiriniz yok. Geliyorsunuz buradan bir milyonluk inşaatçı iksiri alıyorsunuz. Altını da alıyorsunuz her hafta. Yani bunun yerine gidip de ne bileyim e, klan evi çatısı falan almayınız. Bu arada e, şunu da söyleyeyim. Liglere falan katılıyorsunuz. Hero'larınız biraz düşük kalmış. Ya da ordunuz düşük kalmış. Geliyorsunuz buradan stok olarak topluyorsunuz bunu. yedi tane tabii ki de. beş tane toplanıyor. iki tane, beş taneden iki tane harcadığınız zaman yeniden iki tane alırsınız. Güç iksiri, kahraman iksiri. Bunu tavsiye ederim millet. Toplayın baskın madalyalarını, biriktirin. Ondan sonra güç iksirini alın, kahraman iksirini alın. Ee, stok yapın. Ee, liglerde, klan savaşlarında değil de liglerde kullanmanızı tavsiye ederim. Hero'larınız max bir şekilde saldırı yapın. Tamamdır, şunu da söyledim. Gelelim, tuzaklar falan e, kaldı, duvarlar kaldı. Şimdi yan savunmaları bitirdikten sonra, yani okçu top e, yan savunmalara geçtikten sonra daha doğrusu okçu top yükselttiğiniz zaman kalan ganimetlerle, yani mesela beş altı milyon ganimetin var, sallıyorum bu arada, beş milyona bir tane top yükseltmesi yaptın. Tüm inşaatçıların artık çalış, çalışmada bir milyon bak bakıyorsun ki ganimetin kalıyor. O topu basmazdan önce geliyorsun bir milyona, sallıyorum ya bir tane duvar basıyorsun ya iki tane duvar basıyorsun, ondan sonra gidiyorsun topu yükseltiyorsun. Böylelikle de duvar basmış oluyorsun. Bir bakacaksın ki işte okçu top bitmiş, duvarlarının neredeyse yüzde seksen doksanı bitmiş. Şunun da tavsiyesi şöyle. Başka bombalar falan kaldı. Onları da sonda yükseltirsiniz. Benim hesapta zaten belediye binası on ikiden kalan bombalar vardı. Bombalara basmıyordum. Şimdi bombalara basıyorum. İşte belediye binasını max bir şekilde belediye binası on ikiye geçiş videosu da kanalda olacaktır. Başka oyunumuzda neyimiz var? Heh, <clears throat> unutmadan altın biletimiz var. Altın bilet ne işe yarıyor? Bunu bilmeyen arkadaşlarım var. Bunu söyleyeyim, anlatmaya çalışayım. Şimdi altın biletimiz ne işe yarıyor? Mesela altın bilette bedava kısmında büyülü öğeler falan geliyor ama ahım şahım değil, ganimetler falan da geliyor. İşte ehme söyleyebiliriz. Ee, Fatih abi söylemişken akmasa da damlar kıvamında oluyor. Buradan da Fatih abiye selam olsun. Cidden videolarını çok severek izliyorum. Akmasa da damlar kıvamında bir e, ganimetler oluyor bedava kısımda. Ama tabii ki de e, güzel bir şekilde büyülü öğe almak istiyorsanız altın bilet almanız e, lazım. Şunu da söylemek istiyorum. Paranızı e, nasıl söyleyeyim, oyuna yatırmanızı o kadar da tavsiye etmem. Mesela e, Elinizde üç beş liranız, sallıyorum bu arada. Elinizde üç beş liranız kaldı. Bu üç beş lirayı atın bir köşeye dursun. Harcamayın. Ondan sonra üç gün mesela elinize on lira geçti. O on lirayı da harcamayacaksınız. Yani harcayacak bir yeriniz yok. Onu da atın bir köşeye. E, dursun o üç beş liranın yanında. Bir bakmışsınız ki altın bilet parası çıkmış. Bu arada e, o parayla gidin de altın bilet alın demiyorum. O paraya ihtiyacınız yoksa, yani bir yere harcamayacaksanız o zaman altın bilet alabilirsiniz. Mesela bakmışsınız ki, sallıyorum bu arada. E, kaç dolar altın bilet? Tamam, sekiz dolar. sekiz dolarlık, sekiz dolarınız birikmiş ama o sekiz doları bir yere harcamayacaksınız. Yani ihtiyacınız yok ama oyununuzda biraz sıkıntı var. İşte o zaman altın bilet alabilirsiniz. Büyülü öğeler falan geliyor. Şimdi altın bilet aldığınız zaman hem e, süreden tasarruf yapıyorsunuz. Mesela üç günlük yükseltmeyi e, iki güne yapıyorsunuz. Hem beş milyonluk mesela sallıyorum. E, top beş milyon yükseltiliyor. E, topu mesela üç buçuk milyona yükseltiyorsunuz. Hem süreden tasarruf ediyorsunuz hem de maliyetten indirimli bir şekilde yükseltme yapıyorsunuz. Altın bilet de böyleydi. Tabii ki de bankalar kısmında da şöyle otuz milyon oluyor, yanlış bilmiyorsam otuz muydu elli miydi? otuz milyon. otuz milyon da oluyor. Ee, buranı da sezon bankasını da tamamlamanızı tavsiye ederim. Altın bilet aldınız, neredeyse duvarları bitirirsiniz. Altın biletin sonunda tabii ki de bu bankayı doldurmayı lütfen unutmayınız. Tamamdır. Başka neyimiz var? Etkinlik bileti var. Etkinlik bileti zaten oyuna yeni eklendi. Eskiden etkinlik bileti diyen bir şey yoktu. Eskiler bilir. Eee Şu ekipmanlar geldi. Ekipmanlar geldiğinden sonra etkinlik biletleri gelmeye başladı. Orada da ganimet değil de cevherler falan geliyor. Tabii ki de yine söylüyorum, köşede ihtiyacınız olmayan, harcamayacağınız bir paranız varsa, durmuşsa işte bakıyor size orada boş boş ama sizin ihtiyacınız yoksa tamam, etkinlik bileti de alabilirsiniz ama oyuna para taf- yatırmanızı tavsiye etmem. Mesela öğrenciyseniz altın bileti almak yerine gidin sahilde mesela çay alın, simit alın, oturun sahilin tadını çıkartın. Bunu tavsiye edebilirim size. Yani oyuna para yatırmanızı o kadar da tavsiye etmem. Ha, babanız paralıysa, para babasıysa mesela babanız o zaman veriyorsa üçten beşten tamam yapabilirsiniz. Bu başka bir konu. Okeydir. Başka neyimiz kaldı? Şöyle bakmak istiyorum. Ha, arka plan falan yok bende. Oyun zaten arka plan veriyor, veriyor bedava. Belediye binası on dörtte şunu veriyor. Belediye binası on beşte şunu veriyor. Bu arada ben bu arka planları aldım ama nasıl aldım? Tabii ki de köşede bana bakan, bıkmış e, biriktirdiğim paralarım vardı. Öyle arka planları çekmiştim. Böyle hatırlıyorum. Tamamdır. Başka neyimiz kaldı? Başka neyimiz kaldı? Ganimet tarafına da söylemek istiyorum. Sinsiler. Tabii ki işte şu laf dönüyor. Sinsiler artık eskisi gibi iş yapmıyor. E, millet eskisi gibi iş yapıyor sinsiler. Ama eğitim süresi kalktığı için sinsi yerine başka ordu kullan, e, kullanıyorsun. Onun için e, sinsiler iş yapmıyor. Mesela Fatih abiyle bunu da e, yayınını izliyordum. Şöyle bir tartışma oldu. Sinsiler artık iş yapmıyor eskisi gibi. Ben öyle düşünmüyorum. Sinsiler eskisi gibi iş yapıyor. Ama eğitim süresi kalktığı için e, diğer ordularla mesela sallıyorum. E, Elektro, Fatih abi Elektro'yla bu arada e, ganimet kasıyor. Elektro'yla ganimet kasıyor. Mesela Fatih abi, ben kendime Ejder Balon'la ganimet kasıyorum. Belediye binası on altı sularında. E, sinsiler var mı şu an?
Tamam, sinsiler yok. Görüyorsunuz ejder ejder biniciyle ganimet kasıyorum. Ondan sonra tazı balonla ganimet kasanlar var. Elektroyla ganimet kasanlar var. Yani böyle sinsilerle artık eskiden e, ganimet kasılıyordu. Şimdi ordu süresi kalktığı için sinsilerle ganimet kasılmıyor. Sinsiler eskisi gibi iş yapıyor. Ama tabii ki de farklı ordu kullanılıyor. Onun için e, sinsiler biraz e, dışlanmış gibi gözüküyor. Şunu da söylemiş olayım. Başka bir şeyimiz var mı? Başka bir şeyimiz bence yok. Önceliğiniz ağır savunmalar oluyor. Yeni gelen binalar bu arada, ondan sonra ağır savunmalar, ağır savunmalarla ordu kamplarını falan yükseltin. Ondan sonra ağır savunmaları bitirmediğiniz halde üç tanesiyle ağır savunma basın. İnşaatçıdan bahsediyorum bu arada. iki tane inşaatçınız kaldığı zaman onunla da hero yükseltmesine gidersiniz. Duvarları hesap orta şekerli olduktan sonra zaten başlayın. Hesap orta şekerli ne zaman olacak? Ağır savunmaları bitirdikten sonra olacak tabii ki de. Orta şekerli olduktan sonra duvarlara başlayabilirsiniz. Bol bol ganimet kasın. En azından gündelik bir saat ganimet kassanız depolarınız fullenir zaten. Bu böyle. Tamamdır. Başka başka. Şöyle bakıyorum köye de gözüme değecek bir şey var mı? Hmm, baskın hafta sonunu da bu arada yapın millet. Ee, klanınız da yoksa buyurun gelin. Şöyle klanı yeniden göstereyim. Klanınız da yoksa güzel bir şekilde. Bu söylediklerime kefilim bu arada klanımda. Böyle takılıyoruz. Ee, tüm bu söylediklerim klanımda var. Aktif şekilde maxlanmak istiyorsanız buyurup gelebilirsiniz. Etiketi şu an görüyorsunuzdur ekranda. Tamamdır. Başka neyimiz kaldı? Şöyle bir bakmak istiyorum açıkçası. Ee, unuttuğum şey var mı? Unuttuğum şey. Ee, unuttuğum şeyler varsa millet yorumlar kısmına yazın lütfen. Bilmeyen arkadaşlarımız da bilsin. Lütfen rica ediyorum. Şimdi şimdi bakıyorum bir şeyimiz kaldı mı? Bir şeyim bence kalmadı. Tüm noktalara dokundum. Bu arada belediye binasında tabii ki de ağır savunma söylüyorum. Belediye binası da ağır savunmada gidiyor. Belediye binasını beş yıldız yapın. Belediye binası on ikiden itibaren e, belediye binamız yıldız almaya başlıyor. Yani beş yıldızdan maxlanıyor. Belediye binasında ağır savunmalar siyasına dahil edin yani. Şimdi başka neyimiz var? Büyülü öğeler nasıl toplanır? Zamanla. Klan oyunları ya nasıl söyleyeyim, etkinliklerden falan gelir. Yani bildiğiniz klan oyunları daha çok yardımcı olacaktır. Tabii ki de <clears throat> altın bilet almıyorsanız. Tamamdır millet. Bence tüm noktalara dokundum. Tüm o sıkıntılara dokundum. Yani artık ben hesabı maxlayamıyorum demeyin. Ben hesabı maxlamak istemiyorum deyin. Artık hesap maxlamak çok rahat, çok kolay. Eskiden bu böyle değildi. Eğitim süresi de falan kalktı. Artık hesabı maxlamıyor, maxlayamıyorum yok. Hesabı maxlamak istemiyorum. Bu laf daha doğru olur, daha yerine düşer diye ümit ediyorum. Millet yavaştan videoyu kapatalım. Hangi noktalara dokunmadıysam, unuttuysam yorumlar kısmına yazmanızı rica ediyorum. Ayrıca da videodan çıkmamıştan önce bir tane like bırakmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana çok destek vermiş olursunuz. Şimdiden desteğiniz için minnettarım. Cansınız, ciğersiniz. Sizleri seviyorum. İnşallah yeni bir videoda, karşıdaki videolarımızda, yeni videoda demeyeyim de yarınki videoda Allah'ın izniyle bir sorun, bir sıkıntı çıkmazsa yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize çok çok dikkat edin.
Bay bay.